Gel.
Kahvenizi getirdim komutanım.
Bir şey mi söyleyeceksin daha?
Hayır komutanım da. Dün akşam biraz yorgun gibiydiniz. Dinlendiniz mi diye bakmıştım. Ama yüzünüz hala kireç gibi komutanım.
İyiyim ben, iyiyim. Sen işine bak hadi.
Emredersiniz komutan.
Günaydın komutanım. Canlı ele geçirilen teröristi bölge jandarma sorguya almış. Kılıç timi de.
Sahadaki operasyonla artık Özkan Yarbay ilgilenecek. Gerekli bütün bilgileri ona verirsin.
Emredersiniz komutanım.
Başka bir şey?
Hayır komutanım.
Tamam.
Otur otur. Otur. Karargâhta garip bir hava esiyor Ersin. Böyle fırtına öncesi sessizlik gibi. Hani böyle korku filmlerinde en can alıcı yerde birden sessizlik olur. Sonra böyle aniden bam diye müzik girer, eli baltalı bir adam çıkar ya karşına. Öyle bir şey işte.
Ne diyorsun Doğan?
Bir şey olacak diyorum. Kesin bir şey olacak. Hissediyorum oğlum.
Hayırdır? Medyum falan mı oldun? Yoksa, yoksa bir medyum tarafından öpüldün mü Doğancığım?
Ha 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 ha. Hayır Ersin'cim. Bunu olayları önceden okuma, detayları birleştirip sonuca ulaştırma diyoruz. Tabii ben profesyonel, sözleşmeli, tecrübeli bir asker olduğum için böyle kompleks şeylerde çözümleme yapabiliyorum. Anlatabiliyor muyum sana?
Neyi çözümledin peki?
Kopuz Albay'ın bir sıkıntısı var oğlum.
Allah Allah.
Hakikaten.
Adam özel kuvvetler grup komutanı olduğu için, sürekli bir belanın göbeğinde olduğu için olmasın o sıkıntı Doğancığım.
Sen geç dalganı geç. Geç, görürsün ama. Aha, buraya yazıyorum. Doğan dediydi dersin.
Doğan nereye?
Hayır ya.
Komutan makamında mı?
Evet komutanım.
Gel.
Bu operasyonu yarım bırakıp dönmene bir anlam veremedim. Bu senin yapacağın bir şey değil. Anlayamadım, ne oluyor? Nedir bu?
Size yazılı olarak istifamı sunuyorum komutanım.
Ne istifası? Nereden çıktı şimdi? Geç otur bakalım. Seni dinliyorum.
Dün canlı olarak ele geçirdiğimiz bir teröristin üzerinde bulduğumuz cep telefonunda ucu bana dokunacak bazı görüntüler tespit ettim komutanım.
Ee,
Yani terör örgütünün üst düzey elebaşlarının olduğu bir fotoğrafta benim kardeşim de vardı.
bu uzun müddettir yurt dışında olan kardeşin. E ne yapıyordu peki? Yani birini mi vuruyor? Yani silah alışverişi mi yapıyor? Nedir?
Hayır hayır. Yani sadece onlarla aynı ortamda bulunduğunu gösteren görüntüler komutanım.
Kopuz. Bu bir şey ifade etmez. Terör örgütünün yurt dışındaki finans kaynakları yüzlerce insanla görüşüyor. Ve bir sürü insanla da fotoğraf çektiriyor. Kardeşinin o fotoğrafta yer alması onun terör örgütüyle bağlantılı olduğu anlamına gelmez.
Ben bundan o kadar emin değilim komutanım.
Ayrıca başka bir şey var. Suç kişiseldir. Yani bu senin çok yakının bile olsa seni ilgilendirmez.
Komutanım bakın. Ufacık bir şüphe dahi olsa buraya mesleğime zarar verebilir. Ben onurumla ve şerefimle görevimi yaptım. Ve öyle anılmak isterim.
Tabii ki öylesin, tabii ki öyle olacak. Yalnız e, böyle bir acele karar verme. Bir araştıralım bakalım neymiş ne değilmiş. Sen bu arada kardeşinle görüşebildin mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.